Bu ne lan? Geldi ha. Şerefsiz. Kocaman bir çiyan. Evet arkadaşlar, gece gece üstüme çiyan saldırdı. Büyük bir şey. Daha doğrusu saldırmadı. Sanırım yoluna gidiyordu da biz önüne çıktık adamın. Ezdim. Karambole ezdim ha. Şans. Nereye, nerede? Nerede bu? Evet arkadaşlar, saat gecenin biri. Ayağımla ezdim. Bak elim yandı. Bu kadar oluyor. Gördüğünüz gibi zehirli. Oldukça büyük. İğrenç bir hayvan. Karınca kokusunu aldı. Gece yiyeceğe çıktı. Sabaha kalır mı bilmiyorum. Bak bacağı oynuyor. Hala canlı. Keşke geliş anını çekebilseydim, çok hızlıydı. Biraz geç kaldık. Önce bir tane çiyan öldürdüm. Gece avına çıkmışız. Yiğit ateş getirinceye kadar bayağı bir süre geçti. O yüzden videoda problem yaşadık. Çok iğrenç. Şu anda çakmakla aydınlatıyorum. İlk başını geliş aşamasını yakalayamadım. Bunun muhtemelen bir eşi daha vardır buralarda ama zehir yerlerine bak. Zehir tüplerine. Korkunç. 20 santimlik. Yaklaşık 18 ila 20. Pis hayvan. Gece gece eve girse veya virüsle denk gelse sokacak. Cep telefonundan değil.
Çok devasa bir çiyan.
Yuvaları nerede?
Yuvaları şu karşıdaki duvarın orada.
Göstersene.
Şimdi gösteremem gece gece.
Gösterirsin.
Gece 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 nereye göstereceğim? Işığımız bile yok.
Var ya.
Aniden çıktı. Keşke canlı yayın yapabilseydik ama
Sabah o zaman sizlerle.
sabah bakarız. Tamam. Bunlar o duvarın dibindeki nemli yerlerde duruyor. Büyük ihtimalle yemek bulamadı.
Bunun zehri nasıl bir etki?
Bu sokarsa hastanelik eder.
Ölür müsün?
Öldürmeyebilir ama çocukları öldürebilir. Bilmiyorum. Hastanelik olacaksın kesin ama.
Hayvan öldürür mü?
İşte hayvanlara zehiriyle felç ediyor.
İnek?
<laughs> Onlar bilmiyorum. İnek nereden aklına geldi şuna bak.
Bu videoyu gece izleyin ve kafanızda çiyan ama su içerken yakalasın ve size dokunmasın. <laughs>
Yılan gibi diyor. <laughs> Şuna bak, iyi hallettik. Karıncalar kokusunu aldı bak.
Zehirlenecek. Bak şurada bir karınca var. Zehirlenecek.
Zehirlenmez. O onu sabaha kadar yerler. Arkadaşlarını çağırır. Şuna bak ya.
Arkadaşlar. <laughs> Hı hı.
Şuna baksana Yiğit.
Kanı var mı?
Kanı var, görmüyor musun?
Sarı bir şeydi.
Evet. Görüyor musun karıncaları?
Hı hı. Daha çok basarlar.
Sabaha kadar yiyecekler, bitirecekler bunu.
Aynen.
Görüyor musun kanı?
Hala hayatta. Bir dokunsana, oynasana.
Şu anda dokunamam, canlı zehirli.
Yak. Ne olur yakarsan.
Niye yakayım oğlum?
Bence büyük
Hı?
ve patates.
Patatese benziyor aynı, evet.
Büyük ve hıyar.
Şuna bak nasıl zehirli baksana.
Nereden görünüyor zehri?
Şu kuyruğunu görüyor musun?
Hı.
Of, nasıl hareket ediyor bak bacakları.
Evet.
Şu oynayan yeri zehirli işte. Kuyruğu.
Biraz da erik dalı açar mısın?
He canım.
<laughs>
Çok korkunç gözüküyor.
Gece buna basan biri.
Hı.
Pati. Sen bunu hiç yemekle uğraşma Pati.
Gel.
Yemez. Yedirme.
Kedilere bir şey olmaz.
Yemeğe kalkar olur Pati'ye.
Ne olacak? Olsaydı canlı yayın yapardık. Çok güzel olurdu. Şuna bak. Bir telefon boyunda ya. İğrenç. Evet arkadaşlar. Aradan 45 dakika falan geçti. Çıyanımızı bir ziyaret edeyim dedim. Hafif yağmur hissediyor gibi rüzgar çıkmış. Umarım karıncalar çalışmaya devam ediyor. Karabasan gibi çökmüşler. Lime lime ediyorlar etini çıyanın. Çiyan tamamen ölmüş durumda. Gece 3.43'te çıyanın durumunu kontrol etmeye indik. Sabaha çok büyük ihtimalle bir şey kalmaz.
Yiğit uyudu. Gece gece kontrol etmek de bana kaldı tabi. Taze ceset kokusunu alan karıncalar üşüşmüş başına. Parça pinçik edecekler bunu. Ve yuvalarına götürecekler. Küçük küçük. Hazır kasap reyonu. Bir dahaki gece avlarında buluşmak üzere. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğenmeyi ihmal etmeyelim lütfen.
This is weird. This is real.